Alanya Belediye Başkanı Adem Murat Yücel'in testinin pozitif çıkmasının ardından filyasyon çalışması çerçevesinden yakın çevresinden temaslı olanlar test yaptırıyor. Encümene başkanlık eden Alanya Belediye Başkan Vekili Tunahan Kasapoğlu'nun da testi pozitif çıktı. Kasapoğlu encümen toplantısının ardından bugün Kovid-19 tedbirleri alınarak haftalık encümen toplantısını üyelerle birlikte gerçekleştirdik. Aldığımız kararlar Alanya'mıza hayırlı olsun ifadelerini kullanarak sosyal medyadan paylaşım yapmıştı. Bu paylaşımın ardındansa test sonucu belli olan Kasapoğlu'nun sonucunun pozitif olduğu öğrenildi. Bu sonuçla birlikte encümene katılanların ve temaslı olduğu kişilerin kendini izole etmesi bekleniyor. Dünse Başkan Yardımcısı Baki Tamer Telli ile Başkan Danışmanı Esap Yaşar Yılmaz'ın test sonucunun pozitif olduğu, diğer temaslı olanlarınsa ilk testlerinin negatif olmasına rağmen yeni test yaptırdıkları öğrenildi.